Evet, hazır mıyız?
Bir saniye Sercan Bey. Tamam.
Ben hazır mıyım?
<laughs> Siz hazırlanmışsınız.
Evet. Hazır mıyız?
Bir saniye, bir dakika, bir dakika, bir dakika geldi.
Bir dakika.
Yok. Şimdi.
Evet efendim, hemen merhabalar diyelim. Bu trafik galiba İstanbul'un çilesi.
Merhaba.
Siz de o çileye çekenlerdensiniz.
Maalesef.
Geç kaldınız. Neler söyleyeceksiniz? Dur bir takımınız.
Valla çok güzel bir proje. Sosyal medyadan da görüyordum. Yapımcıları Arda da tanıdığım biri.
Hı hı.
Derya da şarkı okumuş galiba.
Hı hı.
Yabani. O filmden önce de yayınlandı. Tabii biliyoruz.
Hı hı.
Az önce de onların bağırışlarını duydum. Çok iyilerdi. Umarım gişesi bol olur filmin. Biz de uğurlu geliriz onlara.
Aşk güzel şeymiş sanırım.
Sanırım.
<laughs> Doğru mu?
Valla yazana sormak lazım.
<laughs>
Oğuzhan neredesin? Oğuzhan Çağrı sağ olsunlar. Çok güzel bir şarkı yazdılar. Bir hafta oldu şarkı çıkalı.
Evet.
Valla çok güzel gidiyor. Sosyal medyadan baktığım kadarıyla aşka güzel şey yazanlar da var.
Evet.
Sanmışım diyenler de var.
Hı hı.
Ben de zamanında sanmışım dediğim oldu. Ama aşk güzel şey ya.
Güzel midir gerçekten?
Değil mi? Sen evli biri olarak bence sen söyle.
Bence de güzel.
Aşk nasıl?
Evet, bence çok güzel bir şey.
<laughs>
Üzerine bir de çocuk oldu mu tadından yenmiyor aslında baktığımız zaman.
İnşallah darısı başımıza.
Amin diyelim. O zaman film başladı.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Siz de geç bırakmayalım daha fazla.
Ben teşekkür ediyorum. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın. Bay bay.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Buradayız. Teşekkürler. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. İyi bakın kendinize.
Görüşmek üzere.